Bugün konuşacağımız parfüm Aqua SEXtius. Jul et Mad Aqua Sextius'u konuşmadan önce birazcık tişörtümden bahsedelim. Love tişörtümü giydim. Çünkü aşksız seks pek fazla da bir şey ifade etmez. Aqua SEXtius nasıl bir parfüm? Öncelikle isim olarak baktığımızda gelmiş geçmiş en dikkat çekici isme sahip fresh parfüm diyebiliriz. Bir ticari başarıdır aslına bakarsanız Aqua Sextius'un ismi. Sadece bu isimden bile ülkemizde biliniyor ama diğer parfümlerini söyle desen bana ben bile söyleyemem. Belki de siz de söyleyemezsiniz. İsimini geçtikten sonra asıl kokuya gelelim. Bu parfümü ilk sıktığınızda size diyor ki oh, freshliğe bak, freshliğe. Beni en sıcak günde güneşin altında sık diyor. Bir nanemsi bir narenciye havasıyla açılıyor. Ama işte bu doğru değil. Çünkü bu açılış 1-2 dakika sonra kayboluyor. Bu narenciyeler kayboluyor. Çok uzun ömürlü değil yani. Daha sonra yeşilimsi ki o da çam ağacından gelen o pine needle tree diyorum. Yani o notanın en spesifik kullanıldığı parfümdür. Bakın ben ki notalardan konuşmayı sevmeyen biriyim ama pine needle tree notasını söylemekle mükellefim. Çünkü o kokuyor yani. O notalara baktıktan sonra direkt onu alabiliyorsunuz. Onun yanı sıra böyle bir incir havası var. Net bir şekilde var. Buna bir incir parfümü dersek yalan olmaz aslında. Çok çok dominant incir notası. İşte incirli, yeşil, narenciyeli bir parfüm. Ama biraz da sıcak bir parfüm. Çünkü tabandaki amberin etkisi de buna bir sıcaklık veriyor. O sıcaklıktan ötürü zaten ben açılışına kanmayın dedim. Çünkü açılışına bakarsanız güneşin altında bile her derecede sıkabileceğiniz bir parfüm gibi geliyor. 50 derece Antalya güneşinin altında da sıkabilirsiniz gibi hissetseniz de bu parfümü kullanırsanız gündüz Antalya'da mesela bayağı rahatsız olabilirsiniz. O öğlene kadar, öğleden sonraya kadar diyelim. Bu parfümü ne zaman kullanmanız lazım biliyor musunuz? Bakın bu parfüm ne kokuyor? Gözümde canlandırdım. Böyle güneşin altında fazla güneşlenmişsindir. Hatta uyuyakalmışsındır. Daha sonra o yanık seni acıtmaya hafiften başlatmıştır. Ve diyorsundur ki yandık. Gece yanıktan uyuyamayacağız. Böyle hani dönüp dolaşırsınız yatakta, böyle çevrilirsiniz, bir şeyler batar ya size. O şekilde yandığınızı düşünün. Ama daha tam olarak etkisi gelmedi. Kafası gece gelecek. Daha sonra odanıza gittiniz. Duşunuzu aldınız.
Böyle Coca-Cola açılışındaki ah sesi var ya, onu verdi suyla vücudunuzun buluşması ve daha sonra da çam ağacı aromalı güneş sonrası yanık kremini, soğutucu kremini sürdünüz. Sırtınıza, göğsünüze, özellikle buralar fena yanar ya. Ondan sonra bunun da üzerine bir nemlendirici sürdünüz ve geçtiniz koltuğa. O soğukluk size geldi. Hani o kadar sıcaksınız ki o nemlendirici size soğuk geliyor. O oda sıcaklığındaki nemlendiricinin size verdiği hissiyat buz gibi geliyor. Aynı o kokuyor bu parfüm bana. O hissiyatı veriyor daha doğrusu. Daha sonra geçtiniz, uzandınız koltuğunuza veya oturdunuz. Baktınız Instagram'a, bu sabah kimle tanıştım bu tatilde? Şu tamam, şuna bir yazayım ya. Belki bir akşam bir şeyler yaparız, bir yemek yeriz, bir yere gideriz falan. Onunla mesajlaştınız, programı yaptınız ve daha sonra da şöyle bir yarım saatlik uykunun verdiği zevki, hani o zevk var ya bambaşka, yarım saat uyudunuz ve yatakta yine böyle hafif ıslak, böyle yatağın çarşafına yattın, hafif ıslaksın, o krem tam kurumadan yattığın için hafif böyle yatağa geçmiş, bana öyle bir hissiyat veriyor bu parfüm. Güzel bir yaz parfümü. Performansı da iyi. Beast mode değil, canavar değil. Nedense algı biraz bunda çok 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 yayıldı ama öyle bir parfüm değil. Ama gerçekten de üzmez yani sizi yayılımı. Ben bu parfümü size önerir miyim? Kesinlikle öneririm ama ya eğer ki fresh parfümünüz yoksa direkt bunu alın, hep bunu kullanın demem ya. Bence bu biraz daha artık ileri seviye bir koleksiyoner parfümü. Ha, deneyim muhakkak ki bulması da zor. Yani size öneriyorum ama bulabilir misiniz? Pek emin değilim. Zor bulunan bir parfüm bizim ülkemizde yani. Dünyada tabii ki bulabilir. Avrupa'dan izleyenler var. Amerika'dan izleyenler var. Siz çok rahat bulursunuz da işte bizde her endüstride olduğu gibi parfüm endüstrisi de birkaç sene geriden geliyor. Önerebileceğim bir koku ama olmazsa olmazınız değil. Ama koleksiyonerseniz işte o yazlık parfümlerin arasına bir Aqua SEXtius ekleyin. Bu Haziran'da mesela bir tatil yapasım var. Mesela değil, gerçekten var. Ve bunu yanıma almayı düşünüyorum. Çünkü gider. Yaz akşamlarına da çok güzel yakışır. Ve herkesin aksine bu videoda söyleyeceğim şey daha çok yaz akşamlarına uygun bir parfüm. Unisex diyenler var. Maskülen diyenler var. Unisex'e biraz yakın. Biraz yakın. Tamamen maskülen diyemem. Ya Acqua di Gio gibi değil yani. Unisex kullanılabilir. Ben erkeğe öneririm ama kullanan kadını da iltifatımı edebilirim.